Merhum Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan, işte bunlar. Ben o zaman Milli Türk Talebe Birliği'nin Kayseri İcra Komitesi Başkanıyım. Bunlar da İstanbul'da bu 6. Filo gelmiş, Tophane'ye girmişler. Dediler ki denize dökeceğiz. <laughs> Bu Amerikalıları denize dökeceğiz. Biz de ulan bunlar dinsizler dedik ya <laughs> gidip bunlara biz ders verelim. Şeye gittik, Çemberlitaş'a gittik ve bizi ustalıkla geçtiler. Doğru onlar Tophane'ye yürüdü. Biz de nereye gittik biliyor musunuz? Sarayburnu'na. Az evvel hocam anlattı orasını. Ben de İstanbul'a gittiğim zaman ilk zamanlar öyle yüzülecek yerlerini bilmiyorum. Akıntının en bol olduğu yer Sarayburnu'dur. Orada denize giriyorum. Millet bakıyor la bu delilendi mi ne yaptı diye. Efendim erkenden çıkıyoruz. Bunlar bir şey var ki bize böyle takip ediyorlar diye. Arkadaşlar onlar yani Deniz Gezmiş ve evanesi Amerikalıları denize dökmek için Tophane'ye giderken bizim arkadaşlarımız Sarayburnu'na gittiler. Allahu Ekber diyerek o gemiye karşı namaza durdular. Benim iyice efendim dünyamda taşlar yerine oturdu. Vay! Ulan bu adamlar gavurdu, bunların dinsizliği yok. Peki bu Müslümanın yaptığı nedir? Hayretler içinde kaldık. Şimdi benim konuşmamı istemiyorlar. Ben doğrusunu konuşuyorum. İftira etmiyorum. Fitne çıkartmıyorum. Herkes hakikati bilsin.